Uygar, uçuş sırasında pilotlara kritik uçuş verilerini sunmak amacıyla tasarlanmış bir yedek uçuş gösterge sistemidir. Yedek uçuş gösterge sistemleri, ana uçuş enstrümanlarının arızalanması veya çalışmaması durumunda kullanılmak üzere bağımsız sensörler içeren bir sistem olarak çalışır ve pilotlara güvenilir bir yedek sağlar. Uygar birçok önemli uçuş parametresini hesaplar ve görselleştirir. Kritik uçuş verileri arasında hava hızı, irtifa, manyetik pusula açısı, uçuş açıları yer alır. Uygar, D O iki yüz elli dört ve D O yüz yetmiş sekiz aviyonik standartlarına uygun süreçleriyle geliştirilmiştir. Ayrıca sistem bileşenleri havacılık ajansları tarafından belirlenmiş minimum performans standartlarına uyumlu şekilde tasarlanmış ve doğrulanmıştır. Uygar, ülkemizde tasarlanıp üretilen ilk yedek uçuş gösterge sistemi olma özelliğine sahiptir.